Hükümet kadın haklarından bahsediyor ama izledikleri politikalar yaşamımızı, geleceğimizi daha da zorlaştırıyor.
Essen EKM tarafından ırkçılığa, savaşa ve şiddete karşı 8 Mart mottosuyla düzenlenen Dünya Emekçi Kadınlar Günü, 8 Mart günü dernek lokalinde yapıldı.
Federal bütçe hangi konuların hükümet için önemli olduğunu açıkça gösteriyor. Silahlara ve orduya ayrılan bütçe artarken halkın
Müge Erciyas'ın sunumuyla gerçekleşen etkinlikte 8 Mart ve kadın mücadelesini anlatan kısa bir film gösteriminden sonra dernek adına Eylem Bilgin bir konuşma yaptı. Ardından Nedim Şahin, Serpil Binici ve Cumhur'un müzisyen arkadaşlarıyla birlikte söyledikleri türküleriyle dinleyenleri coşturdular.
Kayısıyla sallanan yele, kurtulan, dirilen kişiye günaydın. Şimdi şaşıyorum bir toplu iğneyi bir yaşantı ile karşılayanlara. Gittim, geldim, kara saçlarımdan kurtuldum diyorum. Ve
Demiri toz ederler, oy kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Demiri toz ederler, oy kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Seni yoz ederler, oy.
Gelir su başını göle derler, anam göle der. İki güzel pencereden eder, bir yansan bir
Dernek üyesi kadınlar günün anlam ve önemine uygun şiirler okudular. Coşkulu geçen etkinlik akşam geç saatlere kadar devam etti. Etkinliğe yaklaşık 80 kişi katıldı.
Lele avlese, lele çibostane, lele çeçemeri. Varan bare, lele avleseri, lele çibostane, lele çeçemeri. Dome, lele mgdome, lele marambane, vay vay çaydan gel. Mgdome, le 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 mgdome, le le marambane, vay vay çaydan gel.
Baba Tercan'ı, yiğit dolu her yanı, erenlerin diyarı, var olmasın Erzincan. Munzur Baba Tercan'ı, yiğit dolu her yanı, erenlerin diyarı, var olmasın Erzincan. Erzincan, Erzincan, yarım benim Erzincan, son bir defa geleyim, sen o derdime.